F Oturması. Ağır hasta mahpus Abdulkadir Kuday serbest bırakılsın. Hapishanelerde tecridin derinleşmesiyle birlikte artan hak ihlalleri arasında yaşam hakkı ihlalleri öne çıkmaktadır. Hasta mahpusların yaşamını tehdit eden tedavi ve sağlığa erişim sorunları Adli Tıp Kurumu'nun olumsuz raporları ile desteklenmekte, Metris R tipi Hastanesi'nde birlikte tutulmakta olan Abdulkadir Kuday, Serbest, Serdar Yıldırım, Ergin Aktaş örneğinde olduğu üzere ağır engelli ve ağır hasta mahpuslar hakkında daha infaz ertelenme, dahi infaz ertelenmesi yerine olumsuz tedavi ve yaşam koşulları ile bilinen ve ölüm evi olarak anılan R tipi hapishanelere sevk kararı verilmekte, bu yolla mahpuslar ölüme terk edilmektedir. altı yüz otuz yedinci F oturmasında bu hafta halen Metris R tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda tutulan ağır hasta mahpus Abdulkadir Kuday'ın sağlık durumunu paylaşıyoruz. Abdülkadir Abdulkadir Kuday ileri derecede bel fıtığı ve çiğneme, yürüme ve konuşma gibi istemli kasların hareketinin kontrolünden sorumlu sinir hücrelerinin hasarından kaynaklanan ölümcül bir nörolojik hastalık olan A L S hastası olup bel fıtığı ameliyatı, kulak çınlaması, görme kaybı, ayak ve ellerde güçsüzlük ve his kaybı, yutma güçlüğü, bel, sırt, boyun ve karında şiddetli ağrı, kusma, uyku apnesi, göğüste sıkışma ve yanma hissi, aşırı kilo kaybı, ağır mide ve sindirim sistemi sorunları yaşamaktadır. Vücut ağırlığı kırk bir kiloya düşen Kuday, yaşamını yatağa bağlı ancak başkalarının yardımı ile sürdürebilmektedir. Ailesi ve avukatları tarafından verilen bilgiye göre sekiz yıl önce tutuklanan Kuday'ın sağlık sorunları olmasına rağmen hastaneye sevk talepleri uzun süre ciddiye alınmadı. Nihayetinde Tekirdağ Devlet Hastanesi'ne sevki yapılan Abdulkadir Kuday'a on beş on iki bin on dokuzda bel fıtığı teşhisi konularak şikayetlerinin nedeni bel fıtığına bağlandı ve sevk edildiği Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayında Ameliyat edildi. Ancak ameliyattan sonra durumu daha da kötü, kötüye gidince yapılan son tetkiklerle A L S hastası olduğu tespit edildi. Kuday için düzenlenen Tekirdağ Doktor İsmail Fehmi Cumalıoğlu Şehir Hastanesi'ne ait sıfır bir on iki iki bin yirmi bir tarihli Sağlık Kurulu raporunda beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı kanunun kapsamında ağır hasta olup engellilik halinin olduğu infazının altı ay geri bırakılması gerektiği belirtildi. Ve bu süre içinde Kuday'ın R tipi bir hapishaneye sevki önerildi. Adli Tıp Kurumu ise yirmi dört on iki iki bin yirmi bir tarihli raporunda üçer aylık sürelerle sağlık durumu hakkında rapor alınması koşulu ile Kuday'ın infazına devam edilebileceği belirtildi. Adli Tıp Kurumu'nun raporu üzerine Metris R tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na sevki yapılan Kuday'a uygulanan tedavilerin olumlu bir sonuç alınamadı ve hastalığı hızla ilerledi. Ayakta ve ellerde güçsüzlük ve hissizlik, belde, sırtta, boyunda şiddetli ağrı, kusma, uyku apnesi, göğüste sıkışma ve yanma hissi, kilo kaybı, kulak çınlaması, işitme kaybı, görme yetisinin azalma, yutma güçlüğü gibi şikayetleri artarak devam etti. Kuday yirmi sekiz on bir iki bin yirmi iki tarihinde Bakırköy Cumhuriyet Savcılığına yeniden infaz erteleme talebinde bulundu. Ancak bu talebine Adli Tıp Kurumu tarafından yine olumsuz rapor düzenlendi. Sonrasında sevk edildiği Çam ve Sakur, Şakura Hastanesi de on altı sıfır bir iki bin yirmi üç tarihli Sağlık Kurulu raporunda sağlık durumunu değerlendirdi ve bu durumda hapiste tutulamayacağı, infazının ertelenmesi gerektiği açıklandı. Bu rapor üzerine sevk edildiği Adli Tıp Kurumu ise otuz sıfır bir iki bin yirmi üç tarihli raporunda hastalığı ve geldiği aşamayı kabul etti ancak yine R tipi hastanede kalabileceği belirtti. Bunun, bunun üzerine Adli Tıp Adalet Bakanlığı yirmi e, Taksim bir nolu genelgesi kapsamında tahliyesi için başvuru yapıldı ancak sonuç alınamadı. yirmi dört Mayıs'ta açıklama yapan avukatları Kuday'ın kırk bir kiloya düştüğünü, ellerinin ayaklarının tutmadığını, yatağa bağımlı ve sadece nefes alabilir halde olduğu halde serbest bırakılmadığını, Adli Tıp Kurumu tarafından cezaevinde kalamaz, tek başına ihtiyacını gideremez raporları verilmesine rağmen toplum güvenliği riski nedeniyle tahliye edilmeyen Ağır hasta ve engelli mahpuslar Serdar Yıldırım Ergin ve Ergin Aktaş ile birlikte tutulduğunu ve bu ağır hasta üç mahpusun birbirlerine destek olarak yaşamaya çalıştıklarını ifade etmiştir. Kuday'ın son durumuna ilişkin açıklama yapan ağabeyi, bu ülkede adalet çifte standartlarda uygulanmaktadır. elli iki yaşındaki kardeşim A L S hastası, iç organları da tutan bu öldürücü hastalığın tam bir tedavisi yok ama iyi bir tedavi ve bakım ile ilerlemesi durdurulabilir, durdurulabilir deniliyor. Ancak hapishane koşulları nedeniyle hastalık sürekli ilerliyor. Hapishane ortamından çıkıp tedavi sürecinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi, çocuklarının ve yakınlarının kontrolü altında olması, onlarla aynı ortamda bulunması, moral, motivasyon açısından onu olumlu etkileyebilir. Hijyen ve beslenme açısından da ev ortamı daha sağlıklıdır. Bu nedenle kardeşimin tahliye edilmesini bekliyorum demiştir. Ulusal ve ulusal üstü hukuk ve insan hakları belgelerinden doğan sorumlulukları gereğince mahpusların yaşam ve sağlıklarının korunması hakkında noktasında gerekli her türlü önlemi almak zorunda olan yetkililere soruyoruz. bir. Oksijen tüpüne ve yatağa bağlı halde yaşayan Kuday, toplumun güvenliğini nasıl bozabilir? iki. Muayenesini yapan hastaneler ve Adli Tıp Kurumu raporlarına göre hapishanede kalamayacak halde olan Kuday'ın tahliyesi hangi kurum tarafından engellenmektedir? üç. Cumhurbaşkanı hastalık ve kocama nedeniyle hapiste kalamayacak durumda mahpuslar için af ve ceza indirimi kararı verilebildiği halde bu yetkisini neden Abdulkadir Kuday ve politik suçlar nedeniyle hapiste tutulmakta olan ağır hasta mahpuslar için kullanmamaktadır? altı yüz otuz yedinci F oturması kapsamında bu hafta ağır hasta mahpus Abdulkadir Kuday ve bütün ağır hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlık yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve ve kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın, Abdulkadir Kuday serbest bırakılsın, tedavi hakkı engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Abdülkadir Kuday serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez.